Dostlar, bugün sizlerle birlikte burası efsane bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şuradan kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abonem 4 abone olmuşuz arkadaşlar. Arkadaşıma efsane Spike çıktı. <clears throat> Arkadaşlar bana da videoda değil ki bana Sprot Gale amca çıktı yani ben ona Gale amca diyorum. Gale çıktı bu sefer diyeyim Gale. <clears throat> Gale çıktı arkadaşlar. Onu böyle alalım. O burada böyle dursun. <laughs> Bana Gale amca. <clears throat> Bana Gale çıktı. Arkadaşlar 7 yazıp bana bak arkadaşlar 7 yazıp Rosa ve Jack çıktı. Jack çıktı arkadaşlar. Hemen çağıralım. İstemedi. Diyeyim videodayım. Gelsin. Öyle diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videodayım dedim. Ama geyik çıktı. 30 elmas burada 60 elmasım vardı. Bu mega kutuyu almak için harcadım. Böyle bastım alırım ama almayacağım. 60 elmasım vardı. Harcamasaydım alıyordum. Yani alıyordum da almak istemedim. Arkadaşlar gelen gelsin dedim videodayım. Biz maçımızı atalım. Bu arada 1000 kupadayım yine. Tek hesaplaşma. <coughs> Tek hesaplaşma oyunu dedim. Arkadaşlar ben böyle bir oyun buldum. Minecraft PUBG gibi öyle az kişi atlıyor oyunda çekebilsem çekerim. Yani çok az yani hemen maç bitiyor ama adamlar da yavaş gidiyor yani. Muhammed, Muhammed, Muhammed. Muhammed yavaş ol Muhammed. Geri git Muhammed. Burası sana göre değil Muhammed. Bu mahalleden gitme. Arkadaşlar Muhammed kaşındı ama değil mi? Ama Muhammed niye kaşınıyorsun? Arkadaşım da arkadaşlar 20 like yani 20 abone olmuş. Ona da şey yapmayı unutmayın. Like atmayı. Abone de olmayı. 20 abone ve öldü. Ya oradan buraya beni getiriyorsun değil mi arkadaşlar? Oradan beni buraya kadar getirdi. Ve beni yiyecek bu adam. Gelme sakın. Arkadaşlar gelip de ne yapacak değil mi? Ya az yüküm var gelip beni öldüren yok ya. Abi az yüküm var lan. Arkadaşlar 5 5 yüklü. Adam beni öldüremedi ya. Yazıklar olsun ona. Nasıl öldüremedi ya? <laughs> Ama yani Gale de güçlü yani. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm ya. Gel gel. Arkadaşlar. Ben o zaman kaçıp canımı doldurup saldırdım. Bu çok kolay win oldu.
Evet, dalmışım arkadaşlar. Akif arkadaşıma Spike karakter çıktı arkadaşlar. Yeni yazdı bana, ben dedim Leon gelir ama gelmedi arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar PUBG videosu gelebilir. Yani bildiğiniz PUBG Mobile değil, PUBG Lite değil, PUBG Mobile değil. Böyle Minecraft tarzında bir oyun. Çok az, 20 kişi falan oluyor bazen. Onu yapabilsem yapacağım. Yükseldi. Karakter. Bu sefer de geldi arkadaşlar Sprout'tan. Yükselten arkadaşlar. Çok vurmuyor çünkü. Yani 7 olmadan tamam, iyi ki 7 olmadı. Yani 6 yapsaydım 7'ye yükseltmezdim. Yine bir şey yok. Bu kulübe katıldım arkadaşlar öylesine. Birinci bayağı güzel, yani iyi oynuyor. Ben de 18.ymişim. Şimdi go maçımıza. Çift hesaplaşma gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar like 50 like. Abonem de arkadaşlar 20 abone. Arkadaşlar Brawl Talk çekemedim arkadaşlar. Yetişemedim yani, yetişemedim dedim arkadaşlar. Bilmiyordum Brawl Talk'un şey olduğunu. Yani biliyordum da izledim arkadaşlar. Ben de dedim çekerim, silmişim yanlışlıkla arkadaşlar galiba bu uygulamayı, video çekme uygulamasını. Yanlışlıkla silmişim. Ben de çekemedim ama arkadaşlar bundan sonra belki gelebilir ama bulamıyorum arkadaşlar. Hep YouTube'cular çekmiş yani Bella'nın yıldız güçlü şeyini. Ben de yapamıyorum o yüzden. Yani yapsam yaparım da bulamıyorum. Yani kendi başıma onu bulamıyorum işte ya. Unuttum şeyini ama. Ben öldür bu. Gol yedik bu arada. Abi o orada savaş gidip şey yapıyor. Onu öyle yapamadım arkadaşlar yani. Bulabilsem yaparım. Abi niye oynamıyor Jesse? Git at gol ya abi. Ultisi var işte, iki kişi ölmemiş yaşıyor abi. Sen daha da oynamayı bilmiyorsun abi ya. Üf, arkadaşlar biliyorsunuz böyle böyle kupalar düşülüyor. Anlıyorsunuz. Adamlar bilinçsiz olduğu için. Hiç hakkı yok abi. Abi baksana gol yedik abi. Yok yok bırak. Git abi, gol yedik. Ne yani? Neyin kafasını yaşıyorsun? Attı golü o. Nasıl atamadı? Ha. Ama arkadaşlar yenildik ya. O golü atamayacağız ki. Ben biliyorum. Gel benim yanımdan atalım diyorum. Yok abi. Adam gel benim yanımdan abi. Ben seni korurum. İnşallah da korurum da. Abi o oradan gidiyor. O da oradan abi. Yeter yeter. Onu sizi buraya kapatayım, anladınız mı? Hiç acımayayım size. Abi oradan da çıkıyorsun lan. Her taraftan çıkıyorsunuz ama ha. Abi benim adamlar mal mal oynuyor resmen ya.
Arkadaşlar aldık topu. Vermeyeceğiz size topu. Abi atalım da golü. Bir şey istemiyorum abi. Kapat orayı. Kapat orayı, gel buradan. Gel buradan lan. Abi gelsene gelsene gelsene. Oyna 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 oyna. Abi niye oynamıyor? Öldürecek öldürecek. Gel buradan at ya. Arkadaşlar bakın. Ya abi hiçbir şey demiyorum size ya. Resmen abi hiçbir şey demiyorum. Yenildik yani 12 saniye içinde de atamayız arkadaşlar. Bu yüzden ben kupa kasamıyorum ya. Abi yine ya. Uf. Oynamıyorum arkadaşlar. Oyunu bırakın. Gol atamayacağımız için yani ne fark eder? Boş ver yani arkadaşlar, ben savaş topu girmeyeceğim. Savaş topundan da nefret etmeye başladım. Ne için? Niye abi nefret edersin derseniz yani. Kendim nefret ediyorum arkadaşlar. Ya abi bak bir maç girsek yeniliyoruz lan, yeter lan. Ben de alırım şeyi, hadi gelsin arkadaşlar. Şimdi bana kafa tutsun. Bu maç bizde hadi. Yemin ederim maç bizde. Maç değilse bizde adamların suçu abi. Çünkü iyi oynayamıyorlar. Gelin diyorum, benim oradan gelin. Ben de alırım Shelly'yi. Ya oyun yavaş gitme, hızlı birazcık. Ha baksana oyun gitmiyor resmen. Abi beni ne ara öldürüyorsunuz? Abi beni ne ara öldürüyorsunuz lan? Beni ne ara öldürüyorsunuz? Ne ara ne ara? Bak golü atarsa sinirlerim bak daha fena bak. Abi at oğlum gel lan şuraya. Oha! Gel lan. Hadi hadi adam adam adam. Abi karşıda da şey abi at golü alan lan. Top nereye gidiyor lan manyak top. Abi bu top manyak ya. Resmen manyak çıldırmış top ya. Kızgın işaret yapıyorum abi. Bu maçta yeneceğiz yok diyeceğim ama. Abi bak atamıyor ya. Atamıyorsun ya. Oynama bu oyunu. Açıyorum önünüzü ya. Atın şu golü artık. Nasıl oynamadım la bu? Nasıl oynamadı la bu? Ya abi nasıl ya? Nasıl? İki kişi bizde nasıl alıyorlar? Alamam. Abi. Ama o atamayacak o golü. Atamaz. Ben varım çünkü kalede. Biz varız. Gelsin atsın arkadaşlar. Bu şeyi de yok ettik. Ortamızda yok olsana. Ya abi atamadı. Oyun oynayamıyor ki. At şu golü. Yes be, sonunda ya. Sonunda ya. Ben yine kızgın işaret vereceğim. Oyun yavaş ya arkadaşlar. Niye yavaş gitti ben de anlamıyorum. Niye yavaş gidiyor oyun. Şimdi arkadaşlar bak internet sorunu çözdük. Şimdi oyun gitmiyor yani. Bayağı yavaş hareket ediyor şu anda. Fark ettiyseniz. Abi nasıl atamadım ya? Adam çok gıcıksın ha. Atamadım. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Attık o golü. Atalım hadi. Abi nasıl atamıyorsun ya? Resmen nasıl atamıyorsun abi? 2-2 orada bir ulti falan çektim arkadaşlar. Orada siz görmezsiniz. Can bastı şimdi gel. Ne yapacağım? Aldım arkadaşlar, golümü de atıyorum. Sevinelim. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelelim, kupam bayağı yani az kestim videoyu. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bana Leon çıkması inşallah çıkıyor. Arkadaşlar Leon çıkıyor da yani zora zora çıkıyor. Neyse arkadaşlar 10 dakika oldu. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Azıcık eğlencemizden bitirmeyemeyiz. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir tane videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bir tane videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın ve bay bay.